Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyoruz arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle beraber Truck Simulator Ultimate videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bayağıdır oynamadığım bir oyun olduğu için bugün güzelce oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Bayağıdır videoda gelmiyordu arkadaşlar. İşte yani ben de biraz atmak da istemiyorum çünkü hiç desteğini göremiyorum arkadaşlar attığım videoların. Onun dolayı biraz da kanala abone olsak, like atarsak çok sevinirim arkadaşlar. Bunun gibi videoların gelmesi istiyorsanız sadece kanalımıza abone olup like atmanız önemli arkadaşlar. Şimdi bir tane bir iş seçtik. O şey gidelim. Kapatalım. Bedava paradan da zaten hiçbir şey yok. Yeni oyun çıkartmış galiba. Neyse. Arkadaşlar şu geri dursun. O zaman ben şu geldikten sonra devam ediyorum. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi şeyimiz başladı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni Scania'lar falan gelmişti. O güncellemeden zaten haberiniz vardır. Yeni Scania'lar gelmişti. O Scania aldım arkadaşlar. Pek beğenmedim. D A F'a geçeceğim. Ama D A F'a geçmek için para lazım diyeceğim de Scania'yı satıp geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir iki hafif şu sesler geliyor. Sondan dolayı çok özür dilerim. Onun çaresini bulacağım arkadaşlar. Bir şeyler yapacağım. Siz ona hiç şey yapmayın. Aldanmayın. Başlasın. İnşallah güzelce oynayacağız. Devam edeceğiz. Bayağıdır da oynamıyorduk oyunumuzu. Biraz ses açalım. Arkadaşlar yüz altmış kamerasına bir geçelim. Işıklarımızı açalım. Işığı açmak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Sirenimizi açalım. Camları, camlarımızı açtık. Konsolu kapatalım arkadaşlar. Yürüyelim. Bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü ne oyun oynuyorum derseniz Truck of Heroes diye bir tane oyun var arkadaşlar. Acayip güzel yani. Onu oynuyorum. Ondan dolayı bunu hiç şey yapmıyorum. Hiç oynamıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı bana çok değişik geliyor. Dosyamızı açarsın arkadaşlar. Kısa da olsa da sıkıntı yok arkadaşlar. Her türlü çekilecek video.
Rota oluşturuldu. Source Games iyi yolculuklar diler.
Nereye diyorsa oradan çıkıp gidelim biz.
Sola dönün.
Fren çok hızlı tutuyor yalnız arkadaşlar. Bastım ana duruyor. Bu da biraz iyi olmamış aslında. Şöyle basacağım hemen durmayacak. Bakın arkadaşlar.
Sağa dönün.
Bak basıyorum. Hemen duruyor. Kırmızıda bekleyelim arkadaşlar. Çünkü ceza yiyoruz. Ben tırımı göstermedim ya. üç yüz altmış kamerasına bir geçelim. üç yüz altmışta kontrol etmek çok zor. Çok zor kapat şey yapıyorum ya. Evet arkadaşlar. Tırım böyle. Çok göstereyim ama şu anda. Geçiyorum ya. Böyle önde yazılarımız var. Burada yazılarımız var. Böyle yani güzel. Sonra benim oynayamama sebebim arkadaşlar, oyunu bayağıdır oynamıyorum ve yeni oynuyorum. Bunlar biraz değişik geldi oyun bana.
Düz devam edin.
Mesela Truck of Heroes'ta arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Gaza basınca böyle basmıyordum. Gaza kademeli olarak basabiliyordun. Ha, onu böyle böyle haline de çevirebiliyorsun ama ben seçmedim. O halde oynamak istedim. Onlara bana çok değişik geliyor direksiyonu falan. Mesela arkadaşlar bizim sinyaller burada. Bu oyuna ne oluyor bilmiyorum da. Bizim sinyaller mesela burada ya arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
Onlarınki direksiyonun yanında. Zaten oynayanlarınız bilir herhalde. Araba sakin. Frene basınca hemen duruyor ya. Bir daha böyle videosunu, böyle oyunlar videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İş, işimiz açık ama pek tarif etmiyor. Sakince gideceğiz arkadaşlar, çarpmadan. Ben ben hiç araba kullanırken çarpmam. Yani tır. Oyunlarda böyle hiç çarpmadan sakince giderim arkadaşlar. Yazdığımız varmış. Tamam, sıkıntı yok. Gel yüz yirmi yedi yüz yirmi yedi gidiyor.
Sinyalimizi verelim. Pek sinyal işe yaramıyor da biz yine verelim de arkadaşlar. Siz nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben soracak olsanız ben iyiyim böyle. Yani devam ediyoruz arkadaşlar okuldan. Okuldan eve, evden okula. Kornamız böyle. Ben niye buraya bastım? Güzel de bir kornamız var. Ben arkadaşlar frene basıyorum. Mesela freni bırakıp sonra fren hiç değil, tırnak düşüyor bir anda. Bu olay bence hiç iyi olmamış arkadaşlar. Çok hızlı duruyor. Actros'u keşke satmasaydım. Actros daha iyi. Saatimiz arkadaşlar bu arada yirmi iki otuz iki, yani on otuz iki geçiyor. on buçuk diyeyim ben size. Ya güzelce devam edelim yani. Tır bu alacak. Bir daha D A F alırsam arkadaşlar veya Actros falan alırsam onun alım videosunu çekeceğim. Büyük ihtimalle D A F alırım size de göstermek için. Ya aranızda bazılarını şu anda almıştır da. Dorse nasıl, niye böyle çok kayıyor arkadaşlar? Aynadan dorseye bakıyorum ama çok kayıyor. Polis önüne. Çalma bir sirenini, bir kere de çalma. Güzelce gidiyor işte, neyimiz var. Trafik kurallarına uyarak. Selam verdiler orada arkadaşlar araba.
Allah. Bu arada var ya, ben bir şey yaptıysam ne olayım arkadaşlar. Tırın kendi kendine girdi buraya. Ben bir şey yaptıysam ne olayım. Tırın kendisi girdi arkadaşlar. Bu direksiyon hassasiyeti çok hızlı. Oyunu da unutmuşum bayağı. Arkadaşlar bak, dorsaya bakarsanız, bakın dorsayı döndürüyorum. Kayıyor. Sanki tonajlı bir şey taşıyor. Böyle otuz ton kırk tonluk şey taşıyor sanırım. Kaç kilometremiz kalmış? üç yüz on sekiz arkadaşlar. Yine güzel de gelmişiz. Herhalde bu tam bir şey olur arkadaşlar. Bir seferlik. P U B G videolar da gelecek arkadaşlar. Yani böyle devam edeceğiz videolara. Nereye çıktım ya? Altan gözümü böyle kapatıp açtım. Bak. Bak gösterirken yine çıktım arkadaşlar buraya. İnmek de bilmiyor ki. Evet. Bir gelemedik. Kaç dakika oldu ya. Arkadaşlar Truck of Heroes'ta da aynı ya. Çok bak yine gözümü yine kapattım, yine çarpıyordum ben. Bundan sonra gözümü kapatmayacağım. Her gözümü kap kapattığıma çarpıyorum. İşte ne yazıyor arkadaşlar, okuyabilen oldu mu? Arkadaşlar bir de şu oyuna getirilmesini istediğim olay yani imdat çekme arkadaşlar. Mesela ben durdum. İnme olayı gelmesi gerekiyor. Araçtan inebilmesi gerekiyor. Böyle güzel güzel özellikler gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Mesela araçtan inme, e, imdat çekme. Mesela Truck of Heroes'ta arkadaşlar imdat çekme var. Mesela arabanı sağa çekiyorsun, imdat çekiyorsun. Duruyorsun. İnebiliyor, inebiliyorsun. Buna da gelse arkadaşlar çok güzel olur. Bu da çok güzel bir oyun. Şirket mesela. Hadi hiç normalde burada inme olmasa bile şirkette gezebilme olayı.
O olsa çok güzel olur arkadaşlar. Sokak Heroes videosu da gelecek arkadaşlar. Yakında hepsi gelecek. Tek P U B G diye bir şey yok. Aa, bunu yapınca çok hızımız düşüyor değil mi? yüz yirmi yüz yirmi gitsin ya. Zaten evet, seksen beş kilometremiz varmış arkadaşlar. Yanlarımızı bilelim. Ben kontrolden alayım kendimi öyle. Bu iki kademe retarder çektim o tarafı. Bu kadar hızlı da durmana gerek yok yani. on üç dakikamız olmuş arkadaşlar. Video on üç dakika kırk beş saniye, kırk sekiz saniye falan. Evet, güzelce ilerleyelim. Ben de geldim sayılır. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kanalıma abone olursanız, like atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yani abone olmak, like atmak zor değil. iki dakikanızı alıyor. Ama bu adam sen niye yolun ortasında duruyorsun? Zaten ben gaza basarım, öyle gider. Sıkıntılı ya. Arkadan bir daha bir gireceğim de. Hadi kardeşim. Devam et ya. Ne ağladın.
Sola dönün.
Varış noktasına ulaştınız.
Geri geriye sizin işinizdir. Scania logosu gelene kadar ben vardım bile. Arkadaşlar geri geri yaparak giderken buranın içine kadar giriyoruz. Bakın. Sonra sola çeviriyoruz. Böyle benim dediğim taktiği yaparsanız güzel olur. Şuraya kadar geliyorsunuz, duruyorsunuz. İsteyen buraya da gelmeyebilir de yani. Kendisine kalmış bir şey. Bakın. Sağ, şöyle sağ ile geliyoruz. Dorsenin sağ tarafı şu çizgiyi görene kadar. Ondan sonra çeviriyoruz. Çevir, çevirelim, çevirelim. Yanlışlıkla öbür tarafa çevirdim. Scania'da tanker yakıştı arkadaşlar ama. Tamam. Arkadaşlar burada reklam çıkabilir. Reklam atlayıp geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şuradan hiç yapmaya gerek yok. on iki dakikada gelmiştik zaten. Az da konuşmamız geçti. İşte onunla beraber zaman on altı dakika oldu. yüz seksen sekiz litre mazot yakmışız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu hiç... Aa, reklam geldi. Ben at- Arkadaşlar reklam çok geliyor. Tabi şeyde satın alamıyorsun. Online'da bir tane paket var. Onu da satın alamadığın için reklam çok geliyor. Şöyle arkadaşlar bir garajımıza bir girelim. Bu videoya edit yok demiştim arkadaşlar. Edit olmadan güzel bir video olacak.
Paylaş kısmındaki ilk.
Tırımız gelsin. Şöyle arkadaşlar şurada bir kapak fotoğrafı için şöyle fotoğraf alayım. İki dakika hemen fotoğraf alıverdik. Evet. Çekicilerim kısmında zaten böyle arkadaşlar sattım. B M C'lerim vardı, onları sattım. Zaten nasıl kolay para kazanılır videosu var arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi edit yapmayacağım için sağ sol pankarta koyamayacağım ama belki bilgisayar yanımda olduktan sonra sonra koyarım arkadaşlar. Bilgisayar yanımda değil. Ee, burada da videomu kapatmak istiyorum arkadaşlar. Başka eğer başka oynarsak o, onunla sizle beraber D A F alırız, onun modifiyesini yaparız arkadaşlar. Ee, ondan sonra kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.